Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz sabah sabah çıktık böyle yola. Annem sabah altıda bir çıktılar bakla toplamaya anneannemle. Biz teyzemle biraz daha uyuduk. sekiz buçuk gibi kalktık. Saat şu an dokuz. Anneannemlerin bahçesine geldik bakın. Elmalar. Hemen bir tane aldım. Elmamı yiyorum. Şimdi şöyle bir gidelim bakalım annemler nerede. <clears throat>
Mısırları falan çek, domates.
Oh vallahi bugün mısır e, haşlayacak anneannem bize. Hem közleyecek hem haşlayacak inşallah. <clears throat> Ay, sesim biraz böyle bir tuhaf. Daha yeni kalktığım için.
Neredesiniz tembeller?
<laughs> Tembeller diyor. Sen neredesin ki, görünmüyorsun da.
Ah, anan kaçtı çıktı tarlalarda.
<laughs> Ay anne ay.
Ah.
Ha bak şurada görünüyor. <laughs> Dur dur. <laughs> Resmini çekeyim şöyle.
Ben bir rezilim. <laughs>
<laughs> Sen bir rezilsin. <laughs>
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü sevgili takipçilerim. Allah-u Teala'nın rahmeti, bereketi, fazileti hepinizin üzerine olsun arkadaşlar.
Amin.
Şöyle bir bolluk, bereket bahçe içinden sizlere selam olsun. Bir kofa biberini topladım.
Oh.
Hala çek tarhana domates.
Burası birden fasulye doluydu arkadaşlar. Sabahtır fasulyemizi topladık. Şimdi o tarafta az bir mısırımız kaldı. Bu mısırlar daha tam olmamış, toplamadık.
Domatesleri de çekseniz hala.
Ee, domatesler, şimdi domates toplayacağım Özgeciğim. Seni bekledim ben.
Oh teyzem dedi. Annen gel bizi bekliyor, biraz gidelim oraya diye.
Domatesler, domatesleri hep toplayacağız kızım.
Tamam.
Aman domates var bizi.
Of, önündeki ne kız öyle, pembe domates mi?
Evet, pembe domates kızım.
Geçen bizim aldığımız domatesler. Bak göz.
Bunları toplayayım sos.
Gireyim mi araya, ben etçük şeyim diyor.
Anneannenin sos yapacak.
<laughs> Böcek möcek çıkacak diye.
Baksana maşallah.
Zaten geldim geleli köyde. <laughs> Dün annemin kafasında bir tane kocaman böcek vardı, tam kolum kadar.
Bakın arkadaşlar, bakın.
Ödüm patladı.
Yaşlı haliyle böyle yapıyor ediyor zavallı. Ama toplayacak, bir şeyler yapacak kimse lazım arkadaşlar. Bakın kimse yok.
Of domateslere bak.
Ablam rahatsız gözlerinden arkadaşlar. Anacığım öyle uğraşıyor zavallıcım. Böyle. Bunları melemen yapıverecek, bir şeyler yapıverecek. Böyle dolduruverecek kimse lazım.
Benden fayda yok. Benden fayda yok hala.
Senden fayda kendi yok kardeşim. Geçtim araya.
Aa bunlar nohut değil mi?
Aha.
He nohut kızım. Her şeyi ekmişler kızım.
Bundan da.
Şu patlıcanlara baksana hele.
Bundan domates var.
Şurayı.
Ha ve öteberini aldım.
Ay bu çok güzel oluyor.
Sen buraya gelme.
Anne bu böyle yeniliyordu değil mi?
Ben fazla bir şey almadım. Birer kilo bir şey aldım.
Anne.
Ben sirkeli turşu yapacağım şunlara.
Ay düştü.
Ne kızım?
Bu nohutlar böyle yeniliyordu değil mi?
He, yeşilken yeniyordu. Şimdi olmuşlardır onlar.
Var var orada bak.
Bir tane yeşili şimdi elimden uçtu.
Orada var tepesine bak yeşiller var.
Hep domatesler düşmüşler baksana. Şunları almadan düşmeden alayım.
Şurada var bir tane, yiyelim bakalım.
Anneannem fasulye pişiriyor.
Of. Şimdi anneannemin yanına gideceğim ben, bir bakayım.
Şuraya koy vereyim ben şöyle. Az sonra geçerken alacağım bunları. Olmadı çaycumaya götür sos yaparım, ne yapayım burada. Kavanozum yok yani.
Nerede sepet? Sepet olsa kardeş nereye koyacak onları?
Bakın şöyle nohut.
Geçerken o sepet var ya orada.
Öyle mi?
Aha. Aha.
Şurada patlıcanlara bakın arkadaşlar, maşallah. Of bu ne kız böyle?
Maşallah.
<laughs> Gerçekten maşallah. Burada böyle biberler. Anneanneme doğru gideyim bakalım.
Vereyim, dur anneannem kaynıyor işte kızım.
Tamam.
Çay geldiğimizde kıyma götürelim de.
Tamam. Şöyle anneannemi size çekeyim arkadaşlar.
Orada şey
Dedem mi yaptıydı anne bu şeyi oraya?
hayvanı
Hüseyin dayım yapmış arkadaşlar. Şöyle bak geçeyim. Ay burası çok güzelmiş ya. O, o mancarlar. <laughs> Kara lahana. Anneanne ne yapıyorsun? Günaydın. Dedem de burada.
Günaydın yavrum, hoş geldin komşu.
<laughs> Hoş bulduk.
benim kızım köylü kız olmuş.
Aynen. Köylü moduna girdim. Tülbentleri falan taktım.
Eyvah eyvah eyvah.
<laughs> Kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun gı?
Baksana.
Of. Allah'ım. Of. Vallahi şuna bakın arkadaşlar.
Ma kepçe var orada.
Vallahi çok güzel.
Kepçe var.
<laughs> Bakın böyle küçük bir ev yapmıştı dayım. Üzerine de Mahir'inem yazmışlar.
Kapağını götürmemişim de şey veriyor.
He? Ay çok güzel.
Ne yaptınız? Nasıl bulayım mı?
Çok güzel anneanne. Ben buraya ilk defa girdim. Hiç girmemiştim buraya.
Sen burayı nereden gireceksin ki?
Buraya hiç girmediydim.
E nereden gireceksin?
Genelde biz uşaklarla oradan oraya koşuşturduğumuz için.
Ta yeni yaptık. Aynı. Ta yeni yaptık.
<laughs> Küçükken.
Kapağını var kızım. Hiç gitmesin.
He?
Kapağını var.
Ha şu kapı. Şöyle mi yapayım? Hı, tamam.
Ha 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 tamam.
Nereye baksa ya? Şu kumamaya baksa.
Of şunlar mı bamya?
Aha.
Aa bamyayı da ilk defa görüyorum öyle.
Bak öyle orası hep öyle mamiye.
Of vallahi maşallah bir sürü şeyler var.
Anan ne şey koydum onu acısın düşürsün.
<laughs> Salatalık da var.
Salatalık var.
Allah'ım yok yok bu bahçede.
Her şey var kızım, her şey var.
Her şey var. Vallahi bu yaşında hala yapıyorlar. Of mısırlara bak. <laughs> Allah'ım çok güzel.
Anam tam şeyini aldı, ben ona bak, ona bakıyor, buna bakıyor.
Tam şeyini aldı, özlediydi zaten.
Merakını aldı.
<laughs>
Ben ona dedim hiçbir şey alma kızım, her şey var. Mesela her şey alacak.
Aynen her şey varmış vallahi. Zaten biz azar azar aldık. Şöyle hani hemen kahvaltıda yiyebileceğimiz azar azar bir şeyler aldık.
E?
Fazla öyle almadıydık.
Ha, ay ben zaten alma dedim ama konuşamadım ki ben.
<laughs> Çok güzel.
Konuşamadım ki. E, telefon çok uzaktaydı ya.
Maşallah.
E, yeni kalktınız değil mi?
Böyle bakalım. Ha ha. Bakın arkadaşlar. Of patlıcan <laughs> bak benim kolum kadar var maşallah.
Onları sos yapıyor. Şey aman köz, e, közleyip de bir şey yapacağım anne.
Oh maşallah maşallah. Domateslere bakın, biber.
Madem merak etmiş karıcığız.
Of taze dalından şimdi hemen yiyeceğiz böyle birazcık arkadaşlar.
Evet, biber topladık, domates. Öbür ta oradan
Aynen.
Gübresiz, gübresiz.
ta oradan toplayacağım ben çok.
Anneme bakın. <laughs> Köylü moduna girdi.
Ay, aynen öyle. <laughs> Ne yapayım?
<laughs> Ay.
Doğal.
Anacığım kaç aydan beri beni bekliyormuş. Fatma gelsin babaları toplayasın diye.
Aynen. <laughs>
Şimdi biber topladım. Biraz sirke turşu yaparız dedim. Daha toplarım az sonra da şimdi şey yapmayayım.
Evet.
Güne çıkmadan orada yapacaklarımız var. Onları yaparım inşallah.
Hadi bakalım.
Domateslere baksana Özge, benim köşedeki domatesler öyle.
Çok güzel. Oy o ne kız bakın.
İşte. Ama bunları şey yapmışlar ama küçük, hafif e, ağır gelmiş evet.
Maşallah. Ağır gelmiş baksana.
Ta şey sen söyle.
Düşüvermiş.
Gel. Gel karpuzlara bak, karpuzlara gel.
Bunları hani Bismillahirrahmanirrahim.
Karpuz da var. Ben oraya girmem şimdi, orada kocaman kertenkele gibi bir şey gördüm.
Sen bana sen bana.
Şöyle al sen şunu.
Sen bak.
Devam çek bakalım.
Sen şunu.
Karpuz bak, bu da kavun.
Evet arkadaşlar. Annem gibi bu sene kavun karpuz ekmişler. Aslında burada var ya bir taraf komple doldusalar ne güzel olur. Bismillahirrahmanirrahim. Aman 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 Allah'ım. Şunlara bak hele. Şuna bak minik minnak. <laughs> Şuna da karpuzlar. Maşallah maşallah.
Hala Fatma, ondan fazla büyümemiş.
Aa, şurada sarı kavun var. Şuna bak.
Fazla büyümemiş abi.
Allah'ım.
Hı hı.
Ablacığım ya ne tatlı. Bunlar şeyde kalmış burada.
Hı hı.
Baksana burayı var ya bir şey dikmeyeceğim bunu yapınca abla.
Ha ha, ot içinde.
Ha, burada fasulye var. Onları toplamadık biz. Onları toplayalım. Şu kofayı boşaltayım geleyim ben.
Hı hı.
Onları görmedik biz.
Orada da mı?
Bakın burada da nohutlar arkadaşlar. Kurumuşlar artık.
Ama şurada üç dört, üç dört fasulye kalmış.
Allah'ım maşallah ya.
Onları toplayayım ben.
Ay çok güzel burası.
Turşu var. Onları ben kendim almadım.
Hayat burada inan ki.
Öyle mi?
Tohum edeceğim onlara.
Tamam iyi iyi.
Mis gibi köy havası.
Ben de onu tutsam.
Şahane. Evet arkadaşlar, şimdi oturduk buraya.
Yere alalım bari, ben oraya odun koy.
Ekmek falan getirmiş her şey anneannemler. <clears throat> Burada oturup kahvaltı yapacağız. Annem şöyle biber kızartacak.
Keşke iki zeytin üç peynir götürseydiniz.
Ne bileyim ben.
Peynir vardı.
Tembelgiller.
Peynir vardı orada ya.
Neyse domatesi şuydu buydu tamam.
Bence de bunlar yeter. Bol şey taze taze ya anne, zeytini ne yapacaksın şimdi?
Aynen öyle. Öyle öyle.
<laughs>
Ya bunlar karpuz bu. Onlar pişmiyor.
Bakın.
O misiller pişmez daha.
Of çok güzel şu taze fasulye, yemin ederim közde. Çok hoş duruyor.
Bir tane şey
Ha?
Çevre.
Ne yapıyor?
Bak ha. O o.
Yamaç köyünde bostanımız var.
Evet.
Anladın mı?
<laughs> Evet.
Hayvanımız var. Ondan sonra biber, domates, patlıcan, karpuz da hepsi var.
Salatalık, bamya.
Her şey var. Bakın ne güzel. Şöyle domatesimi özlemişim ya.
Özgü maşallah.
Bamya.
Bahçeden böyle koparıp da dalından hemen yemesi.
Maşallah köy, köy usulü yaşamayı çok seviyor.
Aç gibi güzel olsa bile bir yere götürdüm.
Evet, ben köyü çok severim.
Belki uğradan da vardı aç güzelleri.
Yani beni bıraksalar kalırım köyde. Severim köyü.
Kal anneannenin yanında.
Kalırım valla.
Sonra yapamadılar ki.
Önceden de hep çok kalırdım. <laughs>
Hı.
Beye derdim güzel.
Ha.
Ama tutamıyorum. Hadi bir kötü ağzı bir daha demek ki aşağısına çekmiyor, çekmiyor. Çekmiyor, çekmiyor.
Ekmek şey var.
Evet, şöyle domates, salatalık doğradık.
Zaman yoldaşım.
Biberimizi de kızarttık arkadaş. Ay arkadaşlar.
Evet. Bahçede.
Şöyle taze fasulyeyi de koyduk. Ekmeğimiz. Dedem orada bizden ayrı <laughs> yapıyor.
Garip küvezim domatesi yiyor zavallı.
O bizim yanımıza gelmedi.
Çaysız yemem dedi adam.
Evet, çaysız ben doymam dedi. <laughs> Az sonra eve gideceğim ben. Hem evleri şöyle bir toparlayacağım. Ondan sonra çay demlerim artık.
Ben geleceğim zaten.
Tamam, dedeme de çay demlerim ben de arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben annemleri aşağıda bıraktım. Onlar daha toplayacak bir sürü şeyleri varmış. Şöyle eve geldim, kendime bir bardak kahve yaptım. Şurada duruyor. <laughs> Hepsini içemedim. Ondan sonra bir eve e, temizliğe bir giriştim arkadaşlar. Şöyle bütün camları sildim. Mis gibi oldu, temiz olsun anneanneciğim için dedim. Buradan böyle başladım. Şuraların üzerine azıcık, yani böyle kenarlarına toplayıverdim. Dağınıktı bayağı. Tozunu aldım. Şuradaki odayı da, burayı da süpürdüm, sildim. Böyle buranın camlarını da, kapılarını sildim, camları sildim. Şöyle derledim, toparladım, kenara koydum eşyalarını. Öyle bakalım. Şimdi burayı da güzelce süpürdüm. Kilimlerin hepsini kaldırdım. Balkondan iyice bir e, sarkıttım böyle tozu mozu çıksın diye. Ondan sonra güzelce süpürüp hepsini yerlerine yerleştirdim. Oturma odasıyla odanı, e, oda bitti.
Şimdi e, şu salonu yapacağım arkadaşlar. Şuraları bir süpüreyim. Şurada tuvalet, banyo var. Sandalyeleri buraya koydum hemen. E, oturma odasındaydı bunlar. Tuvaletleri sileceğim. Daha sonra buradaki şuradaki camların hepsini sileceğim inşallah. Ee, en sonunda mutfağa gireceğim arkadaşlar. Mutfağı da şöyle dip köşe her yeri güzelce temizleyeceğim. Anneannemle dedeciğim temiz temiz otursun evinde diye. Görüyorsunuz kocaman ev. Şöyle güzelce bir her yeri temizledikten sonra şöyle sizlere kısa bir ev turu yapabilirim. Böyle bakalım, vallahi bir yeri siliyorum, bir yer bir oturuyorum. Buram buram ter akıyor çünkü. <laughs> Bayağı bir sıcak. Şu an evin içi birazcık serin ama oraya koştur, burayı sil, şurayı sil derken bayağı bir terledim. Böyle bakalım, şimdi bir beş dakika dinlenmiştim. Ee, şimdi işlere devam koyuluyorum. Evet arkadaşlar, bakın şimdi annem gibi hepsi geldi.
Taşın içine.
Şöyle hemen ortaya birkaç bir şeyler çıkarttık. Çay da demledik.
Herkes berbat
<laughs>
Herkes
yorgun.
Aynen, herkes berbat bir durumda.
başladı.
Berbat yorgunuz.
<laughs> Aynen böyle bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben şimdi mutfağa girdim. Şöyle birazcık patates çıkarttım. Şurada da var. Patates kızart dedi annem. Daha sonra şöyle bir koca tencere mis gibi tarhana çorbası yaptım. Şimdi kapattım altını, hemen dedeme bir tabak koydum. Acıkmış. Çay suyu da koydum. Çayı da demliyorum. Sizleri şöyle şimdi içeri biraz götüreyim. <clears throat> Annemgil ne yapıyor sizlere şöyle göstereyim.
Şöyle bir göster bizi böyle.
Ne yapıyorsunuz bakayım?
Biz böyle rezil gibiyiz.
Bu da <laughs> bu takta rezil gibi.
Bizi çekmiyorsun tabii ki.
<laughs> Evet, şunu da indir.
Bizi çekmiyorsun tabii ki.
Şimdi ona da kızarsın.
Evet, bunu da indireyim aynen öyle.
<laughs> Aynen.
Sakın dikkat et kızım.
Şöyle patlıcanlar bakın.
Ablacığım şu örtünün üzerine ne yapmıyorsun sen?
Şu baba, babaannem demişim.
Niye pasaklı çalışıyorsun? Niye?
Anneannemin şöyle bir sürü patlıcanları vardı.
Arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, bahçeden patlıcanları topladık.
Toplamıştık.
Şimdi bunları doğruyoruz. Tuzlu suyu ıslayacağım. Bunları melemen gibi şey, patlıcanı böyle konserve yapacağız inşallah.
Ay.
Şimdi bunu bir tuzlu suya ıslamam lazım. İlk önce domatesleri atacağız tencereye.
Teyzem de burada domatesleri doğuruyor.
Annem de ocağı yakıyor.
Evet, o da ocağı yakıyor anneannem.
Bu büyük tencereye atacağız orayı.
Şunu arkadaş.
Ateşi al.
Bak maşallah.
Sab sabahtır sabahtır o kadar şeyle uğraştık artık neye uğraşacağız?
<laughs> Bir yerinizi yakmayın bir de. Bir de teyzemi yakarsın.
Neyle uğraşacağımızı şaşırdık. Gerçekten sabahtır yapmadığımız kalmadı.
<laughs> Vallahi ben ara bir bir ara ne denir?
Bahçede.
Nein nein bir bir hışımla mı bir bir hışımla bir düğüne gidip geldim.
Hı. Düğüne gittin geldin. Aynen öyle.
İki ara bir derede. Ha?
Hay Allah seni.
<laughs> Adı aklıma gelmedi. Ben bir düğüne gittim geldim.
Sonra arkadaşlarım geldi.
Sizlere de az bir şey oradan çekim yaptım arkadaşlar.
Dese sonra arkadaşlarım geldi.
Sonra da evet okul arkadaşlarım, köy kız arkadaşlarım geldi, oturduk.
Evet, bir sürü arkadaşları geldi annemin. Ay.
Elhamdülillah sohbet ettik. Onları bir takıldı inşallah dedim, oturmaya buyurun gelin dedim.
Aynen.
Telefon numaralarını aldım.
Düğünden gelen evin önünde oturduk, konuştuk bayağı bir.
Güzel oldu, çok güzel oldu elhamdülillah. Allah razı olsun.
Ay, böyle bakalım.
Bu şekilde yoğun geçiyor. Biber topladık, patlıcan topladık. Bakın bamya.
Onların hepsini. Oo, bamya da toplamışlar.
Bamya topladık.
Of.
Abimle bölüşüyoruz toplayıp da.
<laughs> Hadi siz şimdi devam iş yapın.
Bu abam var ya bu.
Ben de patatesleri falan kızartayım.
Sen de evet bir çay gene bir akşam.
Çorba yaptım.
Evet bak tarhana yaptı gördün mü?
Ondan sonra dedeme koydum şimdi bir tencere, bir tabak, bir tencere.
Ya babacığım benim.
Bir tabak koyuverdim dedeme. Çay suyunu da koydum. Şimdi patatesleri doğrayıp patates kızartacağım.
Babası koyuyor buna.
Tamam kızım, Allah razı olsun
Haydi
Koyayım ben.
yavrum.
bakalım, size de kolay gelsin, bana da kolay
Sağ ol yavrucuğum benim.
Sağ ol
gelsin.
Az sonra çekeriz yine, tamam.
canım.
Aynen, az sonra tekrar görüşürüz.
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şöyle patates kızartmıştım. Sabah anneannemin <clears throat> yapmış olduğu fasulye var. Şöyle bir tava hemen pat, em, börek kızarttım.
Patlıcan yemeği. Patlıcandan konserveden arttı bu.
Aynen, konserve için yaptıkları patlıcan var. Şurada çorbamız var.
Lahana yemeğimiz.
Şurada da mancar yemeği. Anneannem mancar <laughs> yapmıyor. Benim olmazsa olmazı.
Çorba koyuyorum sen.
Babam da geldi şimdi.
Cacık da var.
Afiyet olsun baba.
Sağ ol kızım.
Hemen közlenmiş mısır yiyor da. Böyle bakalım, artık acıktık.
Anne sen bu anne.
Bize afiyet olsun.
Sen gel. Evet sevgili arkadaşlar, yorgun bir <laughs> haldeyiz demeyeceğim, iyiyiz elhamdülillah. <laughs>
Ben üzerinden dur geçmiş gibisin. <laughs> Ay.
Gerçekten üzerimden tır geçmiş gibiyim ama elhamdülillah bayağı bir iş yaptık.
Evet.
Ee, anneciğim zaten beni bekliyordu, canım benim. Fatma gelsin arkamı önümü toplasın demiş. Sürekli beni beklemiş bu sene. Ee, ablam öyle dedi. Sürekli seni bekliyor dedi. Fatma bir gelse keşke diyor. Seni sürekli dedi annem bu sene dedi. Hep seni sayıkla dedi. Ee, dün biz annemlere gittik arkadaşlar. Aslında niyetimiz daha evimize tam yerleşmemiştik biliyorsunuz. E, ben annemleri bir görüp geleyim demiştim. Annem de kızım gitme işlerimiz var deyince tamam anne dedim. Kaldık orada.
E, bu sabah dün çok yapacaklarımız vardı. Onları yaptık Özge ile gittiğimizde. E, annem arkadaşlar e, reçberlik yapmayı çok seven bir insan. Acayip seviyor. Bunu sonra inşallah sizlere e, uzun uzun anlatırım. E, ne yapsak annemi durduramıyoruz arkadaşlar. Her sene azaltacağı yere çoğaltıyor. Hatta bu sene daha çok çoğaltmış. E, ne desek para etmiyor arkadaşlar. Hani bir insanın hani ne yaparsanız yapın aynı önceki gibi aklı e, hala. E, üzülüyorum bir yönden ama seviniyorum şu yönden. Elhamdülillah sağlamlar, ayaktalar. E, bizim bir kere inip çıkamadığımız yere üç kere inip çıkıyorlar maşallah. E, ama annem bayağı düşmüş bu sene. İyi değil arkadaşlar. Bayağı zayıflamış, bayağı rahatsız olmuş. E, diyorum ki anne yapma, çok yapma diyorum. Kesinlikle dinlemiyor arkadaşlar. Kesinlikle. Gerçekten aslında maaşları rahat rahat yeter. İnanır mısınız? E, Rabbimize şükürler olsun. Yani evleri köyleri de var. Şimdilik idare ediyorlar. E, yaptıklarını böyle derleyip toplayıp işte turşu, turşu yapacak, konserve yapacak, melemen yapacak. Arkasını toplayacak, e, salça yapacak kimse lazım. Her şey bol bulamaz ama yerleştirecek e, şey yok. E, bağda bahçe yapmayı seviyorum. Onları yerleştirmek de kolay değil arkadaşlar. Topluyorsunuz, dövüyorsunuz. E, onları kurutuyorsunuz. Tekrar kavanozlarına dolduruyorsunuz. O kadar kolay bir şey değil. E, Allah gene güç kuvvet versin. Rabbim kimsenin eline düşürmesin onları dilerim Allah'tan.
Amin. Amin.
E, dilerim kimsenin eline düşürmeden Rabbim huzuruna alır cümlemizi de onları da. E, bütün duamızı arkadaşlar. E, vermeyi çok seviyorlar, paylaşmayı çok seviyorlar. E, böyle birilerine bir şey e, ellerinden geldiği kadar yardım, yardım etmeyi seviyorlar. Neyse uzatmayayım arkadaşlar, bu vlog bayağı uzun oldu. E, bu sabah itibariyle saat altıda kalktık, namazdan sonra yatmadan annem, babam, ben üçümüz bir gittik arkadaşlar.
<laughs>
Saat on ikide ben geldim eve. Saat birde arkamdan onlar geldiler. E, ondan sonraki zamanda da biraz e, bir şeyler yedik. Sonra e, bütün gün artık işte e, patlıcanları yap, işte onu yap, işte mısırlar var onu yap.
Baklaları ayıkla.
Fasulyeleri temizle, onları ayıkla. E, orada gelenimiz gidenimiz oluyor. Böyle bir şeylerde zamanımız geçirecek zamanımız oluyor. Öyle böyle Allah razı olsun. Özgür de evin işlerini yaptı. Yemeklerimizi yaptı, çayımızı yaptı. E, onları yaptı. Biz de hep e, toparlamaya çalıştık. Artanları, edenleri yerleştirdik, ettik. Çok şükürler olsun. Elhamdülillah. Ee, akşam saat kaç? ona geliyor arkadaşlar. Çaycı anca geldik.
Saat evet.
Ee, Rabbim inşallah yaptıklarımızı güle güle yemeği nasip etsin. Anneciğime de, bizlere de.
Amin.
Ee, Biraz daha yapacaklar var. Onlar da e, daha mısırlar olmamış. Haftaya toplamamız lazım arkadaşlar. E, bugün toplayacağımızı topladık, soyacağımızı soyduk, fasulyeler, her şey çoğu bir, bir sürü iş yapıldı. Onları saymadım bak. Mısırlar soyuldu, mısırlar taşındı.
Bir sürü iş aynen.
E, onlar eve geldi, fasulyeler işlendi, onlar serildi, kurulacaklar. Kendi evimi orada sular gitmeden <laughs> sil, temizle, her tarafları bir incele Özge ile birlikte. Dolu dolu iki gün yaşadık elhamdülillah arkadaşlar. Tatlı telaşlar bunlar.
Çok güzel geçti ama <laughs> özlemişiz böyle bu yoğun tempoyu.
Sakın aynen çok güzel dolu dolu sevdiklerimizle. Bugün okul arkadaşlarım geldi.
<laughs> Evet, annemin okul arkadaşları geldi.
Onlarla oturduk evimde. İnşallah ben orayı eşyaları taşıdığımda e, eve çağıracağım olur oturmak için arkadaşlar.
<laughs>
E, öyle bir sohbet muhabbet ettik. Uzun zamandan beri görmemiştik birbirimizi. Çok güzel geçti. Rabbimize şükürler olsun. Annem de çok razı oldu. Rabbim onlardan da razı olsun. Sevgili arkadaşlar bana e, çok yeni abone olup da yeni seyretmeye başlayan çok arkadaşlarımız var. Çok sorular sormuşlar. En yakın zamanda bütün sorularınızı cevaplayacağım arkadaşlar. Şu anda inanır mısınız cevap bile veremiyorum. E, bazen internet çekmediği zamanlar yerler oluyor. İnternet paketi aldık ama bazen çekmiyor. Biz şimdi burayı yarın yine her yer kapalı. E, otuz Ağustos e, Zafer Bayramı var herhalde.
Evet.
Öyle diye biliyorum. E, yarın her yer yine kapalı. E, biz burayı üç aylık bir internet e, alacağız arkadaşlar.
Wi-Fi bağlayacaklar yani.
Evet, internet var yoksa baş olmayacak böyle. Özge çok zorlanıyor e, vlogları yüklemekte.
Evet, gerçekten.
E, onun için sizlere her yerden mesajlarınızı cevap veremiyorum arkadaşlar, kusura bakmayın.
Çok vaktim alıyor. <laughs>
Fatma Aslan arkadaşım kaç gündür mesaj yazmıyor.
Evet, hakikaten.
İnşallah kötü kötü bir durum yoktur inşallah dilerim. İnşallah eniştesi ve ailesi, kız kardeşleri bile gayet iyidir. İnşallah sağlıklardır. Dilerim inşallah bir şey olmamıştır. E, buradan tekrar geçmiş olsun diyorum.
İnşallah.
Fatma Aslan kardeşim, seni merak ediyorum. Sevgili arkadaşlar çok teşekkür ederim. Güzel yorumlarınız için yeni katılan arkadaşlarımız var. Hoş geldiler, sefa geldiler. E, çoğunlukla hemşeriler, e, hemşerilerimiz pazarı çok beğenmişler. Çaycuma'nın pazarları meşhurdur. E,
Hatta birisi yazmış. Bak sana gösterecektim, unuttum. Em, Gökçebeyliymiş galiba.
hı.
Dortmund'da oturuyormuş. O da şimdi izindeymiş. Cuma günü pazara gelmek istiyorum.
Evet, ben yazdım ona, cevap yazdım ona.
O cevap yazdı mı sen ona?
Şey yazdım, saat kaçta saat kaçta orada olacaksanız bana yazın yazdım.
Buluşalım ca- pazarda yazmış. <laughs> Evet, olabilir, görüşebiliriz o zaman.
Ee, buluşabiliriz inşallah yazdım. E, dediğim gibi çok soru soranlar var. Onlara elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Çok teşekkür ederim güzel yorumlarınız için. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Dostça kalın.